Allah'ım sen bana sabır ihsan eyle ya Rabbi, elimden bir kaza çıkmasın.
Sevgili izleyiciler, Adile filminden çıktık. Harika bir yapım, harika bir senaryoyu beyaz perdeye taşımışlar. Eğer ki Adile filmi sizin de şehrinize gelecek olursa ısrarla izlemenizi tavsiye ediyoruz. Münih'te Mathäser sinemasında burada birçok Münihli tatlış hanımla birlikte Adile Naşit'in hayatını konu alan filmimizi izledik. Ve şimdi benim çok sevdiğim Fehmi Akıllıgil'i yanıma alıyorum. Buyur ablacığım.
Buyurdum canım.
Canım benim, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. İyi sayılırım, geldim sinemaya.
Çok güzel. Adile Naşit'in hayatını konu alan filmi izledik. Filmi nasıl buldun?
Filmi güzel, filmi çok güzel buldum.
Şöyle anlatalım.
Eksik buldum. Çünkü onun çok geniş, çok güzel bir hani dizileri, dizilerde pek oynamadı herhalde ama son filmleri var.
Filmleri var, birçok filmleri var değil mi?
Çok severek seyrettik, güldük.
Evet.
Ama ben daha evvel onun hakkında bazı şeyler araştırdım, okuduğum için bu filmin biraz üzüntülü olacağını göze alarak geldim.
Araştırdığın için. Evet, evet.
Üzüldük birazcık tabii işin içinde. Onun hayatı pek kolay değildi.
Gerçekten çok güzeldi. İnanılmaz güzel bir film. Çok duygusal. Epeyce bir ağladık.
Evet.
Ama Adile Naşit'i, onun yaşadığı dönemleri tekrar yaşamak benim için çok çok güzeldi. Yani
Bizi aldı götürdü bir yerlere değil mi?
götürdü, çok götürdü.
Biz tesadüfen yan yana oturduk Belgin Hanım'la.
Çok Vaktin nasıl geçtiğini anlamadık.
<laughs>
Senaryo müthiş yazılmış, çekimler güzel yapılmış, oyuncular çok çok iyiydi. Kesinlikle izlenmesi gereken bir film diye düşünüyorum. Özellikle bizim kuşak için.
Karanlıkta kimseyi görmüyoruz ama ağlama seslerini duyduk yani böyle.
Yani <laughs>
Gözyaşlarını böyle.
Çok ağladık.
isterseniz duyguladık.
Evet.
Evet.
Sevgili izleyenler, çok ağladık.
Evet, hakikaten ağladık.
Hakikaten bu filmi ısrarla nerede izliyorsanız bu videomuzu, röportajımızı nerede izliyorsanız sizin şehrinize Adile filmi geliyorsa mutlaka ve mutlaka izleyin. Hakikaten çok güzel mesajlar verilmiş. İşte güzellik sektörü değil mi?
Evet.
Güzellik görünüşte değildir.
Görsel değil.
Güzellik kalptedir.
Kalptedir kesinlikle.
Bunu Adile Hanım'la biz bütün yaşadığım sürecinde yaşadım. Kendisinin hayatta olduğu sürecinde. Hatta yani ölümünden sonra da seyrettim.
Defalarca filmlerini seyredip güldüm.
Evet.
Yeri geldi ağladım ama bize gülmeyi öğretti.
Kesinlikle.
O hikayeleri çok güzeldi onun. Dinlemek çok güzeldi.
Kesinlikle, kesinlikle. Dolayısıyla sanat güzellikle değil, kalp ve istekle başlıyor.
Kalple.
Dolayısıyla hakikaten harika bir film. Ben size çok teşekkür ediyorum.
Aynen.
Tekrar görüşmek üzere.
Aynen bu şekilde.
Görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Biz Adile Naşit'i görmekle birlikte Yeşilçam'ın eski eski filmlerine gittik. Bütün vefat eden usta oyuncularımızı tekrar beyaz perdede yeni sanatçı arkadaşlarla canlandırdılar hayatlarını. Hakikaten çok başarılı bir film. Ölmüş olan Yeşilçam sanatçılarını buradan rahmetle anıyoruz. Nurlar içinde yatsınlar. Şu anda sanatla uğraşan herkes için de başarılı çalışmalar diliyoruz. Sanatla kalın, bizimle kalın. Sanat iyileştirir ve birleştirir. Hoşça kalın.